Hep bir buçuk saniye geç kalıyorsun harekete. Takma kardeşim, takma. Senin arkanda iki adam var. Sen oynayıp durursan onlar ne yapsın? Tamam hocam. Kımıldatmayacaksın tayyareyi. Öyle sen bir türlü yerinde uçmuyorsun. Hep açıkta duruyorsun. O kadar kanat sallıyorum, telsizle anons ediyorum. El işareti yapıyorum. Niye yaklaşmıyorsun? Yaklaştım ya hocam. İki metre yakınına girdim. Geçeme.
Ay aşkım nerede kaldın ya?
Ne kadar yaklaşacaksın? İşte bu kadar yaklaşacağım. Tam bu kadar, tamam mı? Anlaşıldı hocam. Siz ne istemiştiniz?
Komutanım yeğenim için imzalar mısın?
Arkadaşları da imzalatayım. Gelip bana. Tamam.
Tamam.
İkinci bir emre kadar uçuşunu kestim.
Görüşürüz.
Ah be kızım, ah be. Ah. Yüz kere söyledim sana. Bayrampaşalı'dan hayır yok sana diye.
Aşkım toparlanalım artık. Yani şimdi ben de seni öpmeye doyamıyorum ama film bitecek, ışıklar yanacak. Bu arada sen bu görüşmediğimiz bir hafta içinde öpüşme kursuna falan mı gittin? Bir farklı öpüyorsun.
Aşkım, eğer istersen bilet alıp diğer seansa da kalabiliriz.
Orcu! Orcu senin ne işin var burada? Sinan nerede? Allah'ım bir saattir ben seninle mi öpüşüyorum?
Ben sana demedim mi kızım benimle kendi isteğinle öpüşeceksin diye?
Senin bu yaptığına ne derler biliyorsun değil mi?
Vallahi sizin lügatta ne derler bilmiyorum ama bizim orada şöyle derler. Men dakika dukka. Yani çalma kapımı, çalarlar kapını. <laughs> Haydi. Canım benim. Bu arada kameraya el salla. Pampiş fotoğraflarım böyle çirkin çıkmasın. <laughs>
Bir de kameraya mı çektin?
Merak etme, internete vermem. Senin evde çektiğimiz fotoğraflarla değiş tokuş yaparız, konu kapanır. Tabii öpüştüğümüzü kimsenin duymasını istemezsin herhalde.
E, yok yok. Hayır istemem. E, kimse duymayacak. Tamam ödeştik.
Bir daha birisiyle eşek şakası Yaparken dikkat et. Kimin kimi öpeceği hiç belli olmuyor. <laughs>
Ay şimdi kusacağım.
Ha git tuvalete kusuver. Ha canım benim. Bu arada hazır tuvalete gitmişken erkekler tuvaletinin kapısını da açtırıver. Kilitli kalmış.
Ay, İnanmıyorum. Resmen Orçu'yla öpüştüm ya.
P C kardeşim, Kurbağa Prens operasyonu başarıyla tamamlanmıştır. Çak! Duydun değil mi? Çok güzel öpüşüyorsun dedi bana. Bu kızın gönlü bende ama belli etmiyor.
Oğlum kız kusmaya gitti.
Aşk bu. Kusturur adamı. <laughs> Haydi.